Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kanalımda ördüğüm elli tane lif modelini göstereceğim. Bitmiş hallerini. Modelleri örmek isterseniz hepsinin anlatımı kanalımda mevcut. Tek tek göstermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi bunlar kareleri. Ee, tek tek göstereceğim sizlere şimdi. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Çok konuşmayacağım. Karelerim bu kadar arkadaşlar. Şimdi yuvarlakları göstermeye çalışacağım. Yuvarlak modelimiz de böyle. Sade güzel bir model. Bu da renkli modelimiz. Bunlar elimde hazır arkadaşlar. Satın almak isteyen arkadaşlarımız olursa da hemen kargolarım. Instagram hesabımdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Instagram hesabım Örenhanım Gökçe. Oradan da iletişime geçebilirsiniz. Bunun ortasında çiçeği var. Daha dikmemişim.
Modellerim bu şekilde. Normalde satış yapmıyorum ama bunlar elimde hazır olduğu için sipariş almıyorum normalde. Bunlar hazır diye isteyen o arkadaşlarımız olursa hemen kargolarım. Bu da farklı güzel bir modelimiz. Kese lifimiz arkadaşlar. <clears throat> Bunlar ikili takım ve üçlü takımlar bu şekilde. Yuvarlağı ve kesesi. Yine böyle bir kare. Bunlar da böyle ikili takım. Bu da uzun lifi. Diğeri de karesi. <clears throat> Yine kese lifimiz. Bu da ikili. Üç parçaydı. Bu birini satmışım arkadaşlar. Bu şekilde ikili kalmış. Uzun lifimiz ve kese lifi. Bu da böyle ikili. Yine kese lifimiz yakalı. Bu da kese lifimizin karesi. Bu da bu şekilde ikili yapmışım. Şöyle ikisini birlikte göstereyim. Kare ve kesesi. Yine çok beğenilen, izlenilen bir modelim. Uzun lif, kese lifimiz ve kare lifimiz. Bu da bu şekilde üçlü takım. Dediğim gibi isterseniz kanalımda hepsinin anlatımları mevcut. Örmek isterseniz videolar kısmında ana sayfadan bulabilirsiniz. Yine şöyle bir uzun lifim var. Bu da çok güzel kullanışlı bir model. Gayet büyük. Yine bir uzun lifimiz daha. Bu da çok fazla izlendi ve örüldü. Yine bir uzun lifimiz. Bu da ikili takımda. İkisinin anlatımı da mevcut kanalımda. Karesinin satışını yaptım. Uzunu elimde kaldı bu şekilde. Örmek isterseniz örebilirsiniz. Yine yıldız tekniğiyle yine yıldız lifimiz. Bu da aynı şekilde yine yıldız lifimiz.
Modellerim bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi eğer örmek isterseniz hepsinin yapımı, anlatımı kanalımda mevcut. Ana sayfada videolar kısmında var. Ee, eğer satın almak isteyen arkadaşlarımız da olursa dediğim gibi e, Örenhanım Gökçe Instagram hesabım. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. D M atarsanız mutlaka dönüş yaparım. Modellerimiz bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.